Nesini değerlendireyim ki? Şimdi bir şey desen suç, demesen gene suç. Gündem değerlendirecek bir şey yok. Ben suçluysam beni al. Suçlu değilsem dümen çevirmeye gerek yok. Nesini söyleyeyim ben? Onun için
Gidişatı nasıl değerlendiriyorsunuz?
iyiye gitmiyor. Yani gidişat dedin, bence iyiye gitmiyor. Çünkü belli. Bugün dolar olmuş otuz yedi otuz sekiz lira, kırk lira. Senin paran olmuş sıfır. Suriye de aynısı. Afganistan'da geliyor adam, burada bir ay çalışıyor veya iki ay çalışıyor. Afganistan'a gidiyor. Oraya kendine göre değerli para. Biz Almanca geliyor çalışıyor. Kendisine göre değerli para. Yani başka nesini söylüyor? Söyleyecek bir şey yok. Konuşursan suç. Konuşmasan gene suç.
Ülkenin ben gidişatını açıkçası hiç iyi bulmuyorum. Her gencin de olduğu gibi. Ekonomik kaygılar olsun, geçim olsun, yaşam tarzı olsun, hayat biçimi olsun. Özellikle de bu son yaşanan diploma muhabbetleri olsun. Hani bazı insanlar şey diyor, adamın üniversite diplomasını sorgulayanlar ilkokul mezunu çıktı falan diyorlar ama yani en azından hiç olmamasından iyidir.
Biraz kötü ya. Çünkü e, nasıl diyeyim? Markete gidemiyoruz. Bak geldik o kadar kuyrukta sıkıntı çektik, et aldık. E, yani bunu da hep Erdoğan'a suç bulmayalım. Yani bunun daha başkaları da var bunlar sebep. Bizi rahat bırakmıyorlar. O da bir şey yapamıyor. Ne yapsın?
Ben seni bir yere atıyorsam, bir yere getiriyorsam sen benim dediğimi yapmak zorundasın. Şu anda öyle oluyor yani. Adamın sesini de arıyorlar yani. Bakalım bulabilecekler mi?
Görüyorsun hayatı. Hayat çok zor. Geçim de zor. Ne diyebilirim?
Vatandaş olarak bir tedirginlik var mı sizde?
E, tabii ki yani bu nereye gidecek böyle hayat? Diyecek bir şey yani bulamıyorum artık. Her şey pahalı, bir şeyin ne bileyim. Belki çoluk çocuğu olanlar ne yapar? Ben onları kendimi düşünmüyorum, onları düşünüyorum.
İhtilal var, ihtilal.
Son yaşanan ülkede adalet yok ki, neyi konuşacağız ya? Bir bakarsın bir sabahtan gelir beni de alabilirler yani. Ulan adalet yok ki ya. Hak, hukuk, adalet. Adaletin ası yok ya bu. Tamamen rezilliğe dönmüş ya. Çok ayıp ya. Yakışmaz. Seçimle alamadığını yargıyla alıyorsun. Böyle bir şey var mı ya? Bu millet koyun mudur? Seçimle gelemediğini yargı yoluyla bu millet koyun mu da ayıptır ya. O gücün yetiyorsa o zaman seçime git bakalım ne oluyor. Yok varlık izin verme yürüyemezsin bilmem ne ya bu ülke o tarafın bu insanı değil yani bir muhalefet var diye muhalefeti bu kadar sıkıştırmanın da bir anlamı yok ya. Anlamı yok yani çok ayıp ya.
Ülkenin gündemi yerler, yerlerde geziyor. Berbat. Berbat. Hiçbir umudumuz kalmadı. Maalesef Yani işin en kötüsü de şu. Müslümanlık adına cami cemaatinin seçmiş olduğu İmam Hatiplerin, daha az önce arkadaşlarımla konuştum. Onların yönettiği bir Türkiye maalesef böyle olmamalıydı. İmam Hatiplerin ve Müslümanın iflas ettiği, bunlar sayesinde iflas ettiği bir zamanda yaşıyoruz. Bunlar sayesinde İslam dini ve İmam Hatipler iflas etmiştir. Ve bu ülkenin, ben hayatımda C H P'ye hep karşı olmuşum, mücadele vermişimdir. Bu ülkenin en az iki dönem C H P iktidarına ihtiyacı var.
İhtiyacı var.
Son sözüm bu. Tekrar söylüyorum. Bu ben C H P'ye hiç oy vermedim, karşı bir insanım. Ama şu anda keşke seksen öncesi solcuları bulup da özür dilesem. Bu ülkenin C H P'ye en az iki dönem ihtiyacı var. Lütfen yayınlayın.
Ee, yani şunu söyleyeyim, ben e, siyasete güvenmiyorum. Siyasilerin hiçbirine güvenmiyorum. Benim tek güvendiğim, yani üç tane güvendiğim şey var. Bir, Allah'a güvenirim. Sonra Türk milletine güvenirim. Sonra onun ordusuna güvenirim. Başka bir şeye güvenmiyorum.
Değerlendireceğim ben ya.
<laughs> Çok iç açıcı değil şu anda.
Durum meydanda. Bundan daha kötü olur bilmiyoruz. Bekleyeceğiz olur mu olur mu diye.
Aşıyı da hep dalga dümen duruyor da. Tamam yeter.
Ülkenin durumu iyi değil. Ülkenin durumu çok bozuk. Bu hale düşmemesi gerekir. Vatandaşı bu hale getirmemek gerekir. Niye? Herkes kendi görüşüne göre herkesin bir saygısı vardır, bir görüşü vardır. Herkes herkesin görüşüne saygısını göster- göstermesi gerekir yani. Sen şimdi kalkıp da beni eleştirmeye yalanla yere ne benim hakkım var ne senin hakkın var. Beni seviyorsa vatandaş çıkarım sokağa, vatandaş beni sever. Seni sevmiyorsa zaten sevmiyor. Şimdi sen kulp takmakla, onu yapmakla, bunu yapmakla hiçbir şey yapamazsın. Herkes özgür hürdür. Özgür hürdür. Herkes oturduğu koltuğa da saygı göstermesi gerekir. Koltuk kalıcıdır, insanlar gidicidir. Bugün varsın, yarın yoksun ama koltuk orada kalıcıdır. O koltuğa çok değer vermek gerekir yani. Bu koltuğun değerini bilmek lazım. Ama insanlarımız hepten bu çaptan çıktı.